İkincisi ise duyusal kaynaklı motor bozukluk demiştik. Bu da yine postür bozukluğu ve dispraksi olmak üzere ikiye ayrılıyor. Şimdi bunları biraz incelemek istiyoruz. Postür bozukluğu nedir? Öncelikle postüral kontrolü bir tanımlayalım. Baş, boyun ve ekstremitenin hareketleri için mobil bir stabilize sağlıyor çocuklara. Çocuklarda eğer kötü bir postüral kontrol varsa çocuk da ayakta durmada ve oturmada sıkıntılar yaşayabiliyor. Aslında denge reaksiyonlarını çocuk ortaya çıkartamıyor ve etkili performansı aslında gösteremiyor. Örneğin şöyle bir örnek vermek istiyorum. Çocuk işte masa başında yazı yazarken ya da kitap okurken çok fazla eğiliyorlar. Neden? Postüral kontrolünü aslında sağlayamıyor çocuğumuz. Ya da ne yapıyor çocuk? Eliyle işte tutarak kafasını sabitlemeye çalışıyor. Yine bu çocuklarda yine postüral kontrol problemleri.
Bir de oyun oynarken hep bir yere dayanmaya çalışıyor, öyle değil mi?
Tabii ki de aynen bir yere desteklenmeye çalışıyor. Bu çocuklarımızda duyusal işlemlerin bozukluğu yine oluyor ve postür bozukluğu içerisinde görülüyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. Çocuklarda evet postür bozukluğu problemleri oluyor ama duyusal işlemleme bozukluklarından da yine başka seviyelerle birlikte görülebiliyor. Sadece postür bozukluğu olarak değil.
Sonuçta iç içe geçmiş durumda.
Aynen tabii ki de başka bir duyusal işlemlerin bozukluğu da çocuklarda yine görülmüş oluyor. İkinciye geçersem, yani dispraksiye geçersek eğer, aynen, <laughs> aynen.
Popüler kavramlardan birisi. <laughs>
Bu çocuklarda zayıf motor planlama olarak tanımlanabilir. Motor planlama zaten bizim için neydi? Çok önemliydi.
Hı hı.
İkinci seviyede söylemiştik IRS'e göre duyusal işlemlemede.
Evet.
Burada düşünme, planlama, sıralama ve yerine getirmede çocuklar çok zorluk yaşıyorlar. Vücudun uzaydaki yerini çocuk aslında algılayamıyor. İşte insanlarla arasındaki mesafeyi ayırt edemiyor. Kazaya çok meyilli görünüyor ve anne sürekli işte peşinden koşuyor, düşeceksin, düşeceksin, düşeceksin. Aslında bu çocuklarımızda dispraksi görülüyor. Ve günlük yaşam aktivitelerinde bu çocuklarımız çok yavaş oluyor. İşte yemeğini yerken çok yavaş yiyor ya da işte üzerine giyinirken çok yavaş giyiniyor gibi söyleyebiliriz. Ve bu çocuklarımız en çok oturarak yapılan aktiviteleri tercih ediyorlar. İkinciye ayırdığımız duyusal işlem bozukluğunu da bu şekilde tanımladık. Şimdi üçe ayrılır demiştik. Üçüncüsü ise duyusal ayırt etme bozukluğudur. Son olarak bunu da değineceğiz. Duyusal ayırt etme bozukluğu uyaranlar arasındaki farkları ayırt etmede ve yorumlamada çok sıkıntı yaşıyor çocuğumuz. Düzgün ve koordineli hareketi yaparken yine çok sıkıntı yaşıyor. Öğrenme ve konuşma problemleri gözüküyor. Yine burada da çocuk bir aktivite için çok fazla zaman harcıyor. Çok fazla zamana ihtiyacı oluyor. Duyusal işlemleme bozukluğundan bahsettim. Ne dedik? Üçe ayrılıyor dedik. İşte duyusal modülasyon bozukluğu, duyusal kaynaklı motor bozukluğu ve duyusal ayırt etme bozukluğu. Bu şekilde tanımlayabiliriz.